Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine ilgili olarak bölümünü gördük arkadaşlar. Flash bakış tekniğimizi hızlıca uygulayacağız. Şıkları hızlıca okuyup sonra metni okumaya başlayacağız. Kişileştirme yapılmış, tanımlamaya başvurulmuş, açıklayıcı bir anlatım yeğlenmiş, farklı cümle türlerine yer verilmiş, niteleyici sözcüklerden yararlanılmıştır. Bilinçaltımız bunlar da bize yardımcı olacak. Lahana C vitamini ve folik asit içerir. Bu nedir arkadaşlar? Lahana ile ilgili bir açıklama. Açıklayıcı bir anlatım var. Gitti. Lahana stres, enfeksiyon ve kalp rahatsızlıklarının yanı sıra Kanser Araştırma Derneği'nin açıklamasına göre kanserin birçok türüne, değil mi? Kanserin birçok türü. Hangi türü? Birçok türü karşıda koruyucu özelliğe sahiptir. Yine niteleyici sözcüklerden yararlanıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Lahanayı yemek düzeninin içerisinde aktif hale getirmek için birden fazla yolunuz var. Nedir arkadaşlar? Bu bir isim cümlesi, değil mi? Lahana C vitamini ve folik asit içerir derken de bir fiil cümlesi görüyorum. Demek ki hem isim cümlesi hem de fiil cümlesi varsa farklı cümle türlerine yer verilmiştir diyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Örneğin salatada marul yerine lahana, meyve suyu yerine lahana suyu, sıradan çorbalar yerine lahana çorbası gibi uygulamalarla sofranızda lahanaya yer açabilirsiniz. Lahananın gaz oluşturma durumuna karşın lahanayı pişirmeden evvel biraz rezene ve kimyon ekleyebilirsiniz. Bir öneriden, tavsiyeden bahsediyor. Lahana aynı zamanda kan yapıcı bir besin kaynağıdır. Lahana nedir? Lahana nedir? Lahana aynı zamanda kan yapıcı bir besin kaynağıdır şeklinde bir tanımlamadan bahsettiğini de görüyorum ama arkadaşlar şeker mide ülserine de lahana suyu çok iyi gelmektedir derken herhangi bir şekilde insan dışı varlıkların kişileştirme yoluyla insani özelliklere aktarıldığını görmüyorum. Yani kişileştirmeler yapıldığını görmüyoruz arkadaşlar. Demek ki 25. sorumuzun doğru cevabı da Adana geliyormuş.